Ne demiş şair? Allah'ını seviyorsan namazını kılacaksın. Sevmiyorsan saygı duyacaksın. Sevdiğine kıymayacaksın. Sevmediğine dokunmayacaksın kardeş. Evet gençler, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber yepyeni güzel bir hassasiyet videosuyla karşınızdayım. Hassasiyet arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Şimdi diyeceğim Agros yine geldi hassasiyete başladı. Yok anasını bilmem neyini.
Hepsinin rağmen
Öyle kelimeler lütfen kullanmayınız. Çünkü bir istek üzerine bunlar geliyor. İstek olduğu için geliyor. TikTok'tan, Instagram'dan vesaire. Ben de zaten SS'leri koyuyorum buralara. Şimdi isteyen oluyor, isteyen olduğu için ben de çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Bugün konumuz hassasiyet arkadaşlar. Hassasiyet, güzel bir video çıkarmaya çalışacağım hassasiyet videosu. Umarım söyleyeceğim şeylerden güzel bir şekilde anlayacaksınızdır. Videoyu baştan sona atlamadan izlerseniz siz de iyi bir şekilde anlarsınız. Yine eskiden söylediğim şeylerin bir daha üstünden geçeceğim bilmeyenler için. Artı olarak şunu söyleyeyim. Kanal gerçekten çok güzel bir ilgi alıyor. Çok güzel bir destek alıyor. Bunu ihmal etmeyi unutmayın arkadaşlar. Gerçekten beni çok mutlu ediyorsunuz. Artı olarak TikTok, Instagram yine aynı şekilde açıklamaya bırakıyorum. Şimdi hassasiyet konusuna gelecek olursak yine ben böyle bir eğitim bölgesi girmek istiyorum. Sonra yine bunu deneyeceğiz. Arkadaşlar şimdi eğitim girdik. En çok kullanılan silahları öncelikle seçeceğim. Biraz arkadaşlar şu an hava da biraz soğuk olduğu için elimde biraz üşüyor. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi en çok silah dedim. Spas çok kullanılmıyor. Ben kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar hassasiyet biliyorsunuz ki yeni bir güncelleme geldi. Yeni güncellemede hassasiyetler değişti. Ben de işte ona göre bir hassasiyet ayarı çıkarmaya çalıştım. Kendime çıkardım. BRD içeri gerçekten çok işe yarıyor. Size ben kendi çıkardığım hassasiyeti göstereceğim. Şimdi ayarlara geldik. Burada görüyorsunuz ki bunlar değişmiş. Öncelikle bunlara bakacaksınız. Böyle özel arayüzü geldiğinde atış şunu görüyorsunuz. Arkadaşlar bunu sakın unutmayın. BR'de 54, EÇ'de 61 kullanın. Yani gerçekten bunu yapın. Bu gerçekten işe yarıyor. BR'de küçük olmasının nedeni adam uzaktayken daha güzel eğim alabiliyorsunuz ki ben bundan önceki videoda BR performansımı göstermişim. Oradan görebilirsiniz. EÇ'de ise 61 büyük kullanırsanız gerçekten çok işinize yarayacaktır. Yakın mesafe fight olduğu için orada da sizin işinizi gerçekten görecektir. Ateş tuşu hassasiyetle alakası olmayan, gerçekten hassasiyetle alakası olmayan bir şeydir. Sizin ne kadar iyi kullandığınız, ne derecede kullandığınız önemli. Siz neye alıştıysanız, hangi derece alıştıysanız onunla kullanmaya devam edin. Dediğim gibi hassasiyet içeriğinde veya hassasiyet ayarlarında ateş tuşunun gerçekten bir önemi olmadığını size burada belirtiyorum. Gerçekten büyük konuşuyorum ama gerçekten de öyle. Şimdi geri geldik. Burada bilgi diyor. Burada bakarak benim gibi yapabilirsiniz. Nişangah türü klasik. Şimdi nişangah türünün klasik olması nedeni şöyle söyleyeyim. Ben yeni yapınca gerçekten kafa gitmiyor. Yani şöyle göstereyim. Böyle gördüğünüz gibi uzaktan böyle silahlardan, AVM'den falan filan görebilirsiniz. Klasik yapınca daha iyi oluyor. Çünkü hepsi aynı olduğu için bu çok önemli bir şey değil ama siz hangisine daha alışkınsanız onu yapın. Hasar göstergesi klasik. Şimdi klasik niye böyle? Daha güzel, daha iyi kafa atabilirsiniz. Böyle göz şeyinizi bozmaz. Nasıl söyleyeyim size? Şöyle söyleyeyim, göz kirliliği yapmaz. Yani alan kirliliği yapmaz. Bence klasik olması daha verimli, daha iyi bir şey ki çoğu kafa atan hassasiyet ayarı yapanlar da bunu kullanıyor.
Vuruş imleci yeni arkadaşlar. Bunda ne olduğunu bu şekilde görebilirsiniz. İmleci görüyorsunuz zaten. Adamın üstündeki hasar göstergesi. Bu şekilde bunları da görebilirsiniz. Şu şekilde zaten vuruş imleci de bu en etrafında. Bakın şu adamın üstünde kırmızı yanan var ya. Onun etrafına dikkatli bakarsanız ben değiştirdiğinde görebilirsiniz. Bir atış şeyi çıkıyor. Bu da çok önemli değil ama siz de isterseniz kullanabilirsiniz. Bu da aşağıda gördüğünüz ayarları yapabilirsiniz. Hassasiyete gelecek olursak ben iPhone 16 kullanıyorum. Arkadaşlar bu şekilde görebilirsiniz. Aa, attı. <clears throat> Neyse. Hassasiyete geldik. Bu şekilde böyle. Şimdi varsayılan var. Bir de şey var. Burada yüksek var. Burada yüksek yapınca sizin çok gereksiz gösteriyor. Yani gerçekten yüksek bir hassasiyet ayarı veriyor. Bunu yapmayın. Varsayılan yapın. Kırmızı nokta düşük. Ben de DPI yükselttim çünkü. Genelde genel ne oluyor onu şimdi oyun içerisinde göstereceğim sizlere. Şimdi arkadaşlar eğitime girdik tekrardan. Attı biz de oyundan herhalde. Arkadaşlar şimdi genel nedir? Genel arkadaşlar şu. Bakın şu. Genel denilen şey şudur. Yani siz şunu yapabilip adamın üstüne eğim alabiliyorsanız bu gerçekten hani işinize yarıyor demektir. Yani şöyle adama dönüp de böyle ebesinin nikahı gibi şöyle kaldıramıyorsanız
Beni kör et. Allah'ım beni kör et, kör.
yani genelin gerçekten bak şununla alakası yok. Yani şununla alakası yok. Gerçekten genelin gerçekten bununla alakası yok. Bunu hani boşuna kullanmayın arkadaşlar. Genel şuna yarıyor. Şu ya, şu genel şu abi bak, bak göstereyim. Abi anlamıyorsunuz. Bak gerçekten harbi böyle gerizekalılar var. Sıfıra çektim. Bak. Abi bak. Yani boş genel gerçekten boş. Yani benim hassasiyet ayarımı değiştirmiyor zaten. Yani bunu yapabiliyorsanız, şöyle dönebiliyorsanız gerçekten bir önemi yok. Bunu da DPI'nize göre ayarlayabilirsiniz. Ben de tekrardan 170'lere alacağım. Çok çıktım. Tamam, 174'te kalsın. Genel şu. Şu abi şu. Yani şunu dönüp böyle vurmanız arkadaşlar. Bunu yapabiliyorsanız zaten onu abartmanıza gerek yok. Arkadaşlar kırmızı noktayı çoğu kişi şu diyebiliyor. Yani şu dürbün var ya, bu 2x şu anda. Şu diyebiliyor. Arkadaşlar kırmızı nokta bana göre o değil. Şimdi oyun da onu gösteriyor ama oyun hala bizi yalan söylüyor bu arada. O değil bana göre kırmızı nokta. Kırmızı nokta arkadaşlar eğimin kalkışı. Yani şu. Bu kırmızı nokta arkadaşlar. Bu kırmızı nokta. Yani şu eğim var ya. Bak adam bak kırmızı nokta şu. Bak adamın bak şu an beyaz yani ortaya bakın. Adamın üstüne götürün kırmızı oldu. Bu kırmızı noktada arkadaşlar kırmızı nokta dediğiniz şey budur. Yani şuna yarıyor. Şunu yapmanıza yarıyor. Bunu da DPI'niz yüksekse cam düşükte kullanın. Yani 4000 5000 DPI açan varsa sıfıra çekin arkadaşlar. Direkt sıfırda kullanın daha iyi oluyor. Bu şekilde ayarınızı yapabilirsiniz. Yani şu şekilde görün abi. Ben şu an oynayamıyorum. <clears throat> Biraz hastayım, kusura bakmayın. Şu şekilde arkadaşlar. Yani buna yarıyor. Kırmızı nokta budur. Umarım anlayabilmişsinizdir. Onun dışında arkadaşlar geleyim tekrardan hassasiyete geldim. Serbest kamera tuşu gerçekten boş bir şey. O serbest bakışla alakalı ben kullanmıyorum. Tüfek dürbünü de arkadaşlar şimdi tüfek dürbünü ben 100 yaptığımda çok dönüyor. O yüzden 11 yaptım. 4x'te B'de uzak mesafede fazla kullandığım için 152 yaptım. 2x'te de arkadaşlar yani şunun için yaptım. VS'de kullanıyordum. Dürbünle kafa atmak için yapmıştım. O yüzden siz de kendinize göre yapabilirsiniz. Şöyle ben 2x şöyle kullanıyorum. İsterseniz hemen bir maç oynayalım. Maçlara görün.
Allah. Yat lan aşağı. Öl artık. Yat lan aşağı. Hop. Hop. Yat aşağı lan. Yat lan aşağı. Ne oldu? Ne oldu he? Hop. Yat aşağı. Hop. Adam oyundan çıktı lan. Ya abi çıkmayın ya. <laughs> Evet gençler, yapacak bir şey yok. Adam oyundan çıktı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hassasiyet ayarımı gerçekten beğenmişsinizdir. Kullanırsınız arkadaşlar. DPI'de 580 kullanırsınız. Ben öyle kullanıyorum. Yani iPhone'a DPI yok ama 10'a geliyor. Ben araştırdım. 580 veya 640'a geliyor. O derece derece kullanırsınız arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Fikirlerinizi de yoruma bekliyorum. Hoşçakalın gençler.